Kaşına gözüne kurban olayım. Ta oradan bize merhaba diyor. O kadar kibardır ki o. Ah kurban oldu. Hah. Yesin. Ah. Ha, sen evin içinde bak.
He.
Sokakta sen bir elin yağda bir elin bağda. Oradan bakıyorsun ne yiyeyim diye. Angel, sana diyorum. Aşifte seni. Anne denize atmaya gidiyorum duaları.
Hadi.
Sen de buradan bir üstüne bir şey giy.
Üç kulvarlar bir yere
Den, den, denize karşı oku. Sonra da bugün cuma dualarını oku.
Tamam. Hemen abdest alayım.
Tamam mı? Ha, hadi. Ben de gideyim.
Bitti.
Şey yapayım. Okuyayım.
Üç kulvarlar bir yere oku.
Tamam.
Orası çok rüzgar alıyor ya, çiçekleri dökülüyor.
Millet delirmiş sana. Söylenecek kelime yok. Denizde ben
Bahçede.
çoraplar.
Orası dışarıda.
Alo selam, aramışsın. Gördüm şimdi.